Hala ortada yok.
Anneciğim merak etme. Halil ipin ucunu boş bırakmıyor. Bak emniyete gidiyor.
İpek'le konuştuk şimdi.
Heh, eve gel deseydin. Ne arıyor dışarılarda? Polis arıyor zaten. Neredeymiş?
Nerede olacak anneciğim? Hala o herifin yanındadır kesin.
Evet, birlikte arıyorlarmış. Hala bulamamışlar ama.
Bak, gördün mü anneciğim işte.
Hay Allah. Ne yapıyor bu kız anlamadım ki.
Kim ne yapıyor? Kimden bahsediyorsunuz?
İpek'ten.
Ne olmuş İpek ablama?
Ne olacak? O hırsız Ömer'in yanındaymış.
Ne? Ne alaka ya? Ne yapıyormuş o adamın yanında?
Vallahi oğlum biz de o sorunun cevabını merak ediyoruz.
Kızım, sana bir şey anlatmadı mı İpek?
Yok Meliha teyzeciğim. Ben bir şey bilmiyorum.
Hayret. Sana nasıl bir şey anlatmıyor? Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor oysa ki.
Ben biraz çalışma odasına geçeceğim.
Oğlum, gitme, yanımızda kal. Polis falan arar. Böyle durumları hep birlikte durarak atlatmak lazım.
Polis mi aradı yoksa? Ben de bir haber var mı diye sormak için gelmiştim.
Ah yavrum, iyi misin? Kardeşin tabii. Merak etmekte haklısın.
Biz bir şey öğrenirsek haber veririz. Annen nasıl oldu? İyi mi?
Daha iyi, sağ olun.
Kızım açsana.
Önemli bir şey değil anneciğim. Ben bir konuşup geleyim. Alo.
Kızım nerede? Bahar'ım nerede Neslihan Hanım? Böyle mi anlaştık? Nasıl kovarsınız benim ailemi?
Önce bir sakin ol Kadir. Ben kimseyi göndermedim. Halil sinirlenince göndermiş. Ben de duyunca hemen getirttim zaten.
Bak, anlaşmanın bozulduğu falan yok, tamam mı? Bahar'ı da bulacağım, merak etme.
Anlaşma bitti Neslihan Hanım. Eğer kızımı bulamazsanız yaptıklarınızı herkes öğrenir. İpek de kızını tanımış olur.
Bana akşama kadar vakit ver. Bahar'ı bulacağım, söz.
Bulsan iyi olur. Eğer kızımın kılına zarar gelirse hepinizin canını yakarım. Telefon zaten elimin altında.
Tamam, tamam. Allah kahretsin ya.
Ne oldu, ne diyor?
Tehdit ediyor, ne olacak? Bahar'ın başına bir şey gelirse her şeyi anlatırım, hepinizi yakarım diyor.
Allah'ın cezası herif.
Bahar'ı bulmamız gerekiyor.
Sen annemin yanına geç. Şüphelenmesin. Ben halledeceğim.
Nasıl halledeceğim?
Hadi Neslihan, hadi.
Buyur abi. Ben de tam işi bitiriyordum.
Şimdilik dur. Benden haber bekle. Ve sakın kızı gözünün önünden ayırma.
Eyvallah abi, sen nasıl dersen. Şimdi bana bak. Uslu durursan ağzını açacağım. Şanslı günündesin. Yırttın kefeni.
Seninle büyük oyun oynayacağız Kadir Efendi. Büyük oyun oynayacağız.